N'Sakala'nın sağlık durumuyla ilgili açıklamalarda bulunacak. Hocam buyurun.
Teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi cumartesi günkü Gaziantep Spor müsabakası sırasında 70. dakikada oyuncumuz Fabrice N'Sakala'nın yaşadığı ani bilinç kaybı, senkop diye tarif edilen ani bilinç kaybı problemi nedeniyle oyuncumuzu Gaziantep'teki hastanede takip ve müşahede altına almıştık. O sırada da sizle güncel durumla ilgili zaten bir bilgilendirme görüşmesi yapmıştık. Oyuncumuz ardından pazartesi günü Altunizade Acıbadem Hastanesi'ne sponsor kuruluşumuza transfer edildi. Transferin ardından sahada geçirdiği olay, yani ani bilinç kaybı ya da tıbbi literatürde senkop diye tarif edilen durumun altında yatabilecek sebepleri araştırmak için hastanemizde yetkin hocalardan oluşan bir kurul oluşturduk. Bu kurulun içerisinde kardiyoloji hocalarımız, nöroloji hocalarımız ve göğüs hastalıkları hocalarımız vardı. Tabii <clears throat> bununla birlikte takım doktorları ve sağlık sorumlu olarak bizler de kurulun içerisinde yer aldık. Bu kurulun aslında yapması gereken ilk şey oyuncumuzda bu probleme neden olabilecek yapısal, yani oyuncunun kardiyak ya da işte nörolojik sisteminde yapısal herhangi bir sorun olup olmadığını, daha önce testlerle ortaya çıkmayan bir sorun olup olmadığını ortaya çıkarmaktı. Aynı zamanda da yine buna sebep olabilecek metabolik bir takım sebeplerin ekarte edilmesini sağlamaktı. Yaptığımız çok detaylı analizler, yaklaşık 2-3 gün süren detaylı analizlerin ardından oyuncumuzun kardiyolojik sisteminde ya da nörolojik sisteminde böyle bir senkopa neden olabilecek herhangi bir yapısal problem olmadığını ve bu yapısal problemle birlikte kalbin fonksiyonel çalışmalarını etkileyecek ya da beyninin fonksiyonel çalışmalarını etkileyecek herhangi bir sorun da olmadığını gözlemlemiş olduk. Bu nedenle oyuncumuzun yaşadığı senkop sürecinin ya da ani bilinç kaybı sürecinin herkesin ya da her sporcunun risk altında olduğu, zaman zaman yaşayabileceği fizyolojik süreçler nedeniyle gerçekleştirdiğine kanaat getirdik. Dolayısıyla oyuncumuzu da dün hastanemizden taburcu ettik. Oyuncumuza taburculuk sonrasında yakın takip, destekleyici tedavi ve istirahat tedavilerini şu anda uyguluyoruz. Genel sağlık durumu gayet iyi. Fabrice'e bırakırsak herhalde kendisi bir an önce antrenmana da çıkmak isteyecek kadar iyi. Ancak tabii biz tedbir amaçlı olarak bir süre bu gözlemlerimize devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemde biliyorsunuz bir milli takım arası olacak önümüzdeki haftalarda. Dolayısıyla biz bu milli takım arasında kullanarak oyuncumuzu yavaş yavaş tekrar sahaya adaptasyon çalışmalarına sokup bu çalışmaların ardından da umuyoruz ki takımla birlikte çalışmalara döndürmek istiyoruz. Güncel durumumuz bu şekilde.
Hocam futbolcular aşı oldular mı? Oluyorlar mı?
Futbolcuları aşı olmaya zorlamıyoruz ama aşı olmalarını tavsiye ediyoruz. Aşı olmayı tercih eden oyuncularımız, tercih etmeyen oyuncularımız oluyor. Hepsi değil ama Büyük kısmı oluyor diyebilirim şu aşamada.
Teşekkür ederim.
Hocam çok kısa, N'Sakala'nın daha önce kariyerinde böyle bir rahatsızlık yaşayıp yaşamadığını tespit etmişsinizdir. Var mıydı böyle bir şey?
Evet, daha önce kariyerinde herhangi bir böyle bir rahatsızlık yok. N'Sakala'nın hem kendi hem de aile hikayesinde bu durumu açıklayacak başka bir problem de yok.
Peki, çok teşekkür.
Hocam bu dinlenme aşamasındaki süreçte futbol hayatı bitebilir mi ya da çıkış yapabilir mi?
Futbol hayatının bitmesiyle alakalı hiçbir elimizde bir bilimsel veri yok. Yani ben size burada bir şeyleri söylerken mutlaka bir bilimsel dayanakla söylemek durumundayım. Dolayısıyla şu anda elimizdeki bilimsel verilerle Türkiye'deki herhangi bir futbolcunun futbol hayatının riske girme ihtimali ne kadarsa Fabrice'in de şu anda o kadar diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz hocamıza.